İstanbul'u yaşamamak ve İstanbul'u sevmemek ötesinde aşkın bir İstanbullu olmamak mümkün değil.
Hı hı.
İstanbul insana ait bütün özgürlüklerin, insana ait bütün duyguların aynı anda hem zirvede hem de en dipte yaşanıldığı bir şehir.
Hı hı.
Böyle bir şehirde kırk beş yıla yakın bir süredir oturmak ve de bu şehrin her noktasını hissederek yaşamak, bu şehrin insanlık için ifade ettiği mananın farkında olmak, İstanbul'a aşık olmak gibi bir mükellefiyeti bize yükler. Gençlik yıllarımdan beri sürekli cemiyet hayatının içerisinde olmanın bize kazandırdığı en temel güzelliklerden birisi İstanbul'un her noktasıyla birlikte olmak.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir yandan Etiler'de var olabilirken öte tarafta İkitelli'de, Kayabaşı'nda, Yarımburgaz'da, diğer taraftan Yeşilköy'de çay içerken öte tarafta Sultan Gazi'de, Arnavutköy'de, Taşoluk'ta, beri tarafta Büyükçekmece Mimar Sinan, Güzelce'de, Silivri Selimpaşa'da, Silivri Değirmenköy'de, Büyükçavuşlu'da, öbür taraftan Tuzla Orhanlı'da, beri tarafta geçin işte Şile'nin Ağvası, Şile'nin e, kendisi, köyleri, Kızılcaköy'ünden işte Sahil Köyü'nden başlayın, gelin bu tarafa Üsküdar Kalamış, Kadıköy'ün Kalamış'ı, Üsküdar'ın Çengelköy'ü, Çamlıca Tepesi, velhasıl İstanbul'u bir bütün olarak yaşamak başka bir güzellik.
Hı hı.